Evet arkadaşlar, Tekno Drone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Aziz Değirmen. Bugün sizlerle Smart Sport Watch'ı inceleyeceğiz. Hemen hazırsanız açılışına geçiyorum. Böyle iki parça şeklinde çıkıyor. Bir de bunun altında bir tane şarj aleti var. Şarj aletini direkt bir adaptöre takıp altındaki kutupları denk getirip mıknatıslamanız yeterli. Zaten bu şekilde yaptığınız zaman kendisi tutuyor. Hemen e, buradan iki tane içinden kullanım kılavuz çıkıyor. Bakıyorum. Temaların nasıl değiştirilebileceği gösteriyor. Uygulama arayüzünü nasıl değiştireceğin, telefonla arama, uygulama indirme gibi gibi şeyler. Evet, saatimizden hemen bir arama yapalım. İş hattını arayacağım. Aynı zamanda telefona gelen çağrıyı bu şekilde buradan da yanıtlayabiliyoruz. Bildirim bu şekilde saatimizden okuyup görebiliyoruz. Bir de müzik direkt saatimizden çalıyor.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Kız sen ne güzel, ne güzel.
İki farklı kullanım şekli var. Hemen bunu üst paneli çekerek Style Two ve Style bir var. Ben bunu Style iki yapıyorum. Bu şekilde hepsini bir arada görüyorum. Böyle kullanması bana biraz daha hoş geliyor. Cihazımız içinde tuş takımı, kalp ritmi, spor, kan basıncı, uyku, oksijen, kan basıncındaki oksijeni ölçüyor. Mesajlar, cihazı kapatma, cihaz bulma, telefon bulma, müzik çalma, alarm ve ayarlar gibi birçok özelliği var. En güzel yanlarından bir tanesi mükemmel gerçekçi temaları var. Ve bayağı büyük dokunmatik bir ekranı var. Altı farklı teması var. Benim göz bebeğim bayağı bu. Bunu kullanacağım. Hemen şurada bir nabzımızı ölçelim. Takayım koluma. Özellikle spor yaparken gayet kullanışlı bir saat. Telefonunuza gelen bildirimleri anında görmek istiyorsanız gerçekten mükemmel bir saat. Hemen şuradan e, bir kan basıncımı ölçeyim. Kalp ritmimi. Gördüğünüz gibi böyle aşağıya yeşil ışığını veriyor. Cihazı yerinden kaldırdım, bir kapattı, tekrardan başlattı. Ölçsün hemen. seksen yedi. seksen yedi çıktı. Hemen diğer özelliklerine geçiyorum. Şuradan bir tuş takımını kullanalım. Dokunmatiği gayet akışkan ve çok güzel çalışıyor. Hemen buradan çıkıp uyku oranıma bakayım. Saat koluma takılı olmadığı için bir uyku oranı göstermiyor. Bu şekilde gayet kullanışlı, şık, hoş bir saat. Ve en güzeli dediğim gibi altı farklı teması var. Kombininize uygun bir tema seçebiliyorsunuz. Güzel yanlarından bir tanesi de bence bu. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yeni incelemelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.